Buradan mı Hasan?
Arkadaşlar, eee Devour'da ikinci bölüme hoş
Ay
Öyle hatırlıyorum.
geldiniz.
Buradan falan giriyorum.
İyi seyirler dilerim.
Gel bakayım.
Yeni başladık. Hemen kaydı başlattım. Buradan niye gidemiyoruz ya?
Değil miymiş ya? Allah Allah.
Hasan döndük dolaştık aynı yere geldik Hasan.
Aynı yer değil, arkası burası.
Niye zıplayamıyoruz ya? Ay abim.
Ön diyor ki ön kapıdan sikke sikke gir.
Yok giremiyorsun ki, kilitli kilitli.
Bismillah.
Giremiyorsun, kapalı ya. Aa, burada bir yer var lan.
Ha,
Sağ ayakla girin.
Medkit buldum.
o zaman
Nereye girdiniz?
Abi girmedik de girince sağ ayakla işte.
Ha.
Ben ni- yanlış mı hatırlıyorum? Yandan falan giriş oldu.
Burası map.
yandan giriliyordu da.
Bir yerden giriliyordu da.
Hatırlayamadım.
Acaba şey miydi ya?
An-
Ee, şey odunluk gibi bir yerden mi giriyorduk?
Evet evet öyle bir şeydi abi.
Abi saksının altına baktınız mı?
Ha buradan işte. Soldan. Gel buradan.
Soldan bir yerdeydi diye hatırlıyorum zaten de bulamadım. Ha, evet böyle bir şeydi, evet evet.
He.
Bak bak doğru hatırlıyormuşum, görüyor musun?
Y- La,
Oo yeah. O ses ne lan?
ne oldu?
Bir ses geldi.
Kerem ne yaptı?
Şu işte.
Bir şey yapmadım ya.
Animani Shelo.
Kerem sıçtı gitti ya.
Shelo. Yukarıdan bir ses geldi. Animani Shelo.
Ben seçildin Recep.
<laughs> Aa abi pas
Bak bunda galiba pasta alıyoruz, tamam mı?
ya pastamı niye çaldın?
Al.
Bu ne lan? Şişe buldum. Ne yapıyoruz şişeyi?
Bu ne? <laughs>
Şişeyi ne yapıyorduk ya? Şişeyi ha buraya döküyoruz şişeyi.
Aa, bu ne? Bunları mı yakalıyoruz?
Burada işte bu sefer ayinleri burada yapıyoruz. Yakmayı falan.
Bir şey diyeceğim.
Kutsal su döküyoruz.
Kargaları mı yakalıyoruz?
Kafaları buna sokup sonra mezara koyuyoruz. Ben kutsal su döktüm.
Burada neyi yakalıyorduk biz ya? Pastayla ne yakalıyorduk?
Kar Burada karga var.
Hui su. Ne haber kargacık?
Hadi gelin artık.
Nereye gerek Kerem?
Buraya.
Gel gel buradan. <clears throat>
Şuraya bıraktım mesela direkt buranın önüne.
Nasıl bıraktım?
Oo burayı hatırlıyorsunuz mu şu portalı? Girmeyin
Ne
Aa evet
de.
bu?
evet bak hatırladım ya, bu map çok zor ya.
Aa, bu o bölüm mü ya?
Bu map zor ya.
Basayım mı? Ne oluyor buna basınca?
Ben portala giriyorum o zaman.
İçine
Bak karga nereye
Girdin mi?
giriyorsun.
giderseniz sizi izliyor. Bak karga nereye giderseniz sizi izliyor.
Ha, ne izliyorsun lan? Amına kodum kargası.
Portala girdim ben.
Bura nereye Hasan?
Niye girdin?
Ananı sikeyim, o ne?
Orası da bir yersi işte. Böyle bir yer.
Orayı yok D L C değil de.
Ben öldüm mü?
Evet.
Salak ya.
Ben nasıl öldüm
Düştüm evet.
Aa, pasta buldum.
ya?
Hasan buraya gel Hasan. Gelebiliyor musun? Geçebiliyor musun?
Eşyaları bırakmak için G tuşuna basın. Niye basayım?
Dakika bir gol bir aman ya.
Hayır hayır, yerde bir şey vardı böyle.
Ha, oradan aynalar, aynalardan kapıları açacağız galiba.
Kanlı bir şey. O beni öldürdü. Çok saçma.
Yok yok. Aynalardan kapıları açacağız galiba.
Hasan onu da sağ tıkla yakıyorsun. Yaktım ben onu.
Yanmıyor.
Yaktı, yakmış zaten. Burada ne yapıyorduk ya? Kapıları mı açıyorduk? Bir şey yapıyorduk burada ama.
Bakın ben bu map'i ilk defa görüyorum.
Buradan
Map biraz zor.
Biz gördük de. <laughs> Yaparız lan. Biz yaparız.
Abi,
aynadan geçiyoruz karşıya ya. Aynen.
Abi kapı açtım.
şişe.
Aa burada. Gelinlikli.
Abi,
Gelin geliyor geliyor. Kaç, çık önümden, çık önümden çık.
Çekil oradan.
Abla bana gelme.
tüm kapılar. Abi bu şişeler ne işe yarıyor?
Yaklaşma.
Yüzüne kapıyı kapat. Aşağı döküyoruz onları ayin yapmak için.
Oradan gideceğiz ya. Başka bir yer yok. Yürü.
O zaman bu şişeleri... Bu ses ne? Ne oluyor?
Selamünaleyküm.
Oo, ne oldu lan? Kim yakalandı?
Ne oldu oğlum?
Kapkara oldu.
Niye ka- Yo.
Kimse yakalanmadı.
Halüsinasyon mu gördük amına koyayım? Ne oldu ya?
Oğlum hepimiz aynı
Yol.
Serbest kaldı.
anda.
Serbest kaldı. Aha burada.
Niye hepimizin içinden geçti?
Hiçbir fikrim yok. Pastaları ne yapıyorduk ya? Aha bir yeri aç.
Biz burada ne yapacaktık unuttum ben ya. Pastayla bir şeyler yapıyorduk da hatırlamıyorum ben.
Çocuk yatak odası anahtarı buldum.
Ben de tuvaleti açtım. Ayna buldum. Tuvaletten çıktım. Ne var burada? Bir sikim yok.
Abi siz aynı adam mısınız? Ya bir şey ay abi,
Ben de kütüphane buldum.
abi bir şey diyeceğim de.
Efendim.
Gelin kendine vurmaya başladı dayı, sıkıntı.
Ben ana yatak odası buldum.
Ben çok ses duyuyorum ben.
Adamsın. <clears throat> Sen kimsin lanet olası?
Abam yürü git ya. Ablam yürü git benim ya.
Abi bu benim de. Dur ben şişeyi şeye götüreceğim şimdi.
Öcü.
O geldiğimiz yer
Bak hiçbir şey
Git git götür.
neresiydi ya?
yapmayın, dokunmuyor şu an.
Pastaları ne yapıyorduk ya?
Ben şişeli...
Götür götür.
Çocuk yatak odası lazım yukarı. Çocuk yatak odası lazım. Bir de ana yatak odası.
Çocuk yatak odası
Ben de ana yatak odası var.
Aa,
bende.
Tamam.
Çocuk
Ana yatak odası ben.
Öbür öbür boyuta atla gel. Yani bu hayalet oldu.
çocuk da bende.
Bir dakika.
aa burada. Yanımdan geçti. Anladı tabii bana.
Gel gel buraya gel buraya gel buraya gel yukarı.
Portaldan geçiyorum.
Gel gel.
Kerem bana mı soruyorsun?
Yavrum sen de gel.
Yavrum. Oy yerim seni.
Ne oluyor?
Kafasını vuruyor duvarlara.
Gel. Çocuk bura, ana bura. Çocuk ora, ana bura.
Hadi öpüşelim.
Çocuk bura.
Yavrum a- çocuk arka, çocuk arka.
Ben çocuk...
Burada bak çocuk bura.
Bak şunlara basma.
Aa kafa. Kafa gidiyor gidiyor gidiyor. Gel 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 gel.
Neredesiniz siz?
Neredesin? Pasta attım. Hah yakaladım kafayı.
Çocuk açman. Ha.
Ana yatak odası lazım buraya.
Hadi.
Nereye gittiniz
Hasan
Ana yatak odası lazım.
ya?
Kafa yakaladım.
Hasan.
Tamam ben sizi arıyorum zaten.
Hasan.
Kimin kafasını yakaladım ben amına?
gel abi. Abi ne kafası?
Ben bir anahtar daha buldum.
Elimde kafa var. Kafalar yakalayacağız.
Neredesin sen Hasan ya?
Pastayla pastayla burada kafalar yakalayacağız işte.
Ha, bir tane daha buldum.
Hasan.
Nerede bu ya?
Ben de arıyorum sizi.
Bak ana
Neredesiniz?
Ya bu ana koridora gelsene.
bak ana yatak odası lazım.
Ana koridorda. Direkt boyuttan geçtiğimiz.
Ha, tam Subut abi buldum.
Neredesin sen ya?
Subut abi buldum ben.
Abi
Tam gir oradan.
Gitme gitme hiç gitme.
Ben şu kafa nerenin kafası ona bakmaya gideceğim.
<laughs> beni ittiriyorsun ama sen hep bak. Ben önümü görmüyorum senin
Ha burada aç.
Siz neredesiniz ya?
yüzünden.
Abi en başa gelin de bari beraber gidelim. Bulamadım sizi.
Nasıl bulamadın Hasan?
E,
Geldin mi
Ben kafayı
yoksunuz abi.
portaldan?
Yani.
kafayı yıkamaya gidiyorum.
Evet şu an ben normal... No, siz portalda mısınız?
Ha kafa var burada.
Ben normal...
Pasta lazım. Pasta lazım. Yukarıya pasta lazım.
Pasta...
Portaldayız Hasan.
Tamam ben de portaldayım.
Portalda ana merdivenden yukarı gel Hasan.
Kimin kafası bu? Gözlüklü bir adamın kafası.
Tamam ana merdivenden yukarı geldim.
Gelin gelin burada. Gelin burada. Gelin burada.
<clears throat> Nerede lan?
Neredesiniz ama? Yoksunuz abi.
Ya amına koyayım sen portalda değilsin ya.
Ya
Bak Hasan senin öldüğün yerdeyim.
Portaldayım, beni çıldırtmayın ha.
Bak seni senin öldüğün yerdeyim şu
Tamam. Tamam aşağı.
Hasan buradasın işte.
an.
Tamam alın.
Buraya bir pasta lazım.
Geldim.
Nerede pasta? Gel.
Pasta var bende.
Dışarı nasıl çıkıyorduk lan?
Buradaydı onun kafası. Nerede? Aa burada Hasan.
At kafası.
Burada. Kaçırtmayın, bırakın yere.
<gasps> Canavar bu mu?
Yengeye yol ver. Aldım, hadi gidelim. Vurma yengem kafayı vurma.
Kafasını yere vuruyor, çıldırıyor bu.
Gel.
Yazık ya. Damat düğünü bırakıp gitmiş.
Abi
Ben bu karıyı hatırladım. Bu karıyla benim aram iyiydi ya.
Peki bizde yemek odası var mı bizde? Yemek odası.
yok.
Kanka dışarı nereden çıkıyorduk ya?
Varmış. Gel varmış gel.
Yemek.
Ay düğün pastası da var.
Ah be abi.
Burada da var kafa, burada da var kafa, burada da var kafa.
Pasta yok ki.
Yemek yemek yemek.
Biri pasta alıp gelse olur mu şeyden? Gir bakalım orada var mı?
Dur.
Benim elimde kafa var. Kafayı bırakıp gelemiyorum.
Bir yerde yemek yok anasını.
Gelme gelme abi. Sen öbür tarafta dur.
Dur ben yemek bulup geliyorum.
Bak kaçır. Tamam tamam bakıyorum, sen git gel.
Abi ben takip ettim onu.
Dışarıyı bulabilsem.
Takip ettim onu ben.
Bak burada da var.
Tamam git gel git gel.
Burada da var. Burada da var. Burada da var.
Kafa mı?
Evet.
Baba yemek niye yok? Portalda olduğun için değil değil mi?
Bir öbür tarafa.
Bak kapısını kapattım.
Heh, dışarıya çıktım.
Kapısını kapattım.
Bunun değildir.
Ben bir gidip geleyim yemek bakayım.
Buna ait değil.
Kerem kapıyı kapattım, inşallah çıkmaz.
Buna ait değil.
Bana bir...
Gözlüklü şişko birisi. Hmm.
Bak yavaş yavaş kafayı. Ya
Kadın lan bu. Memeleri var amına koyayım.
Kerem çık
Oo, bu
şunu almamız lazım.
çık çık Kerem.
kadın çok seksiymiş.
Çık. Şimdi benim oradaki
Kafalarına ait.
Tamam.
kaldı. Hasan buldun mu yemek?
Tamam onu onu dönüşte alırız. Onu dönüşte alırız.
Ben yemek...
Bizim portaldan gel portaldan.
Ee, abi nerede yemek ya?
Yo buradan değil, buradan değil, buradan değil.
Niye yemek yok?
Şuradaki. Heh.
Ben tek attım da.
Gel.
Dur ya, yemek bulacağım. Üst kata çıkayım ben.
Biz yakalım
Burası.
Ha, yemek buldum bir tane.
bunları.
Geliyorum.
Çocuk odasında falan yemek vardı ya.
Geliyorum geliyorum. Ben buldum bir tane yemek.
Oğlum bu kafa kimin ya?
Nerede onlar?
Hadi.
Tamam sen git. Sen git. Hasan gel. Ben sana odayı göstereceğim.
Hangi oda?
Bu ne? Bu.
Buraya alkol dökmediniz mi buraya?
Yok ben kafayı yıkadım çıktım direkt.
Bak burada al.
Ha buldum.
Al onu.
Ee, kürek nerede lan?
Bir adet alkol lazım.
Abi sen alma istersen.
Kürek nerede?
Alkol var, alkol var. Gelin bir tane. Biriniz buraya gelmeli. Eli boş.
Tamam hadi yakalım.
Evet.
Hadi yakalım.
Evet şu an yakmamız lazım. Abi gel, elin boş olsun.
Ya e, ben mi geleyim?
Gel gel.
Geliyorum. Ben kafa koydum bir tane. Sadece toprak atmam lazım üstüne. Neredesiniz?
Tam elin boşsa gel. O yakacağımız yere gidiyoruz.
Nereye geleyim? Ha.
Gel abi gel, aynı olan yere gel.
Karga saldırıyor. Amına kodum kargası.
E, şişe yok ki. Şişe toplamadık.
Burada var bir tane, bir tane var.
Bir tane var, onu da ben getirdim. Başka yok.
Var var yukarıda var.
Ee, o zaman ye, şunu tut gideyim şişe şey arayayım.
Yukarıda var.
Şunu tutun.
Suyu koyuyorum.
Kim kim koyuyor faresini?
Ben koyayım gideyim şişe arayayım ben.
Ay
Tamam.
tamam koy.
Ee, küreği nereden bulacağız ya? Kürek lazım. Aa burada da şişe var.
Koyuyorum koyuyorum koyuyorum.
Sen kafayı bastır, kafayı bastır. Nefes almasın.
Yaptım.
E, elinde kafa var şu an senin.
Ba tamam y- yıka diyorsun.
Yıkadım yıka dedi, ben buradan yıkadım.
Normal kelle oluyor.
Ha bir de bunları mezara götürüyordu.
Onu evet evet.
Evet.
Kürek neredeydi ya?
Tam yıkadım, şimdi bunu mezara götüreceğiz.
O
Peki
Tamam gel
Kürek bulmamız
bu
zaman size
lazım.
kimin ki?
gençler
Yazıyor mu?
Aa, a- Hasan abla abi ıh, abi gel abi.
Bu kimin?
Ben mi?
Burada şişe var. Sen elinden
Ee,
Ha ben gideyim, ben gideyim mezara koyayım bunu.
bırakabiliyor musun onu?
dur ben al- tam geldim geldim.
Yapma ya.
Abi gel, şişe var burada. Bunu al ben de koyayım.
Oo, seksi adam.
Ya da Kerem.
Ben unuttum pardon. Oh yeah. Niye ben yapamıyorum o hareketleri ya?
Çıktı zıptı çıktı.
Beraber yapardık. Göt göte.
Abi Kerem. Kerem para basmış bu oyuna ya. Kerem sen mi koyuyorsun ben mi koyayım?
Koy yavrum.
Ben şişe bulayım geleyim bari. Biliyordum birkaç tanenin yerini de neredeydi ama.
Ben de şimdi o şeyi mezarlarda deniyorum, tamam mı?
Dene dene. Bir de kürek olması lazım. Kürekle gömmemiz lazım onları.
Bu kafa buraya ait değil.
Tamam.
Peki.
Kerem sen şimdi bak bir tane kadın kafası.
Ne kafası oldu o bakayım.
Anlamadım.
Kafasında kafasında şey var.
Seninki de erkek ya.
Ben şimdi Hasan'ın yanına gidiyorum.
Ben su bulmaya gel gidiyorum.
Ben-
Su bulacağım sana. Ha buldum.
Oğlum Kerem
Buldum buldum geliyorum. Su buldum.
Çıkamıyor mu buradan? Çıkamıyorsan normal ana girişten çıkacağım buradan.
Kafa buraya ait değil.
Buradan buradan ana girişten çıkacağım.
Su getiriyorum.
Kafa buraya ait değil.
buradan niye çıkmıyorum?
Su getirdim.
Buradan çıkamazsın ki.
Nereye ait amına koyduğumun kafası?
Hadi yap da ben de gideyim. Subutay abi.
Kafa buraya ait değil.
Sen git küreği bul kanka. Küreği bulmamız lazım.
Ah buldum ben. Buldum ben kafayı. Taktım valla.
Küre... Ha. Ben gideyim kürek bulayım.
Hasan nereden çıkıyor?
Direkt o ilk ana portalın olduğu yer var ya. Ha gel gel gel. Gel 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 gel.
Evin içinden ya.
Ar- Arkaya dön arkaya dön.
Ha.
Bene gel mesela bak şurada var. Gel şurada var gel. Bana bak. Geriye dön. Bunu dene. Belki bu
Benim kız
Kürek bulmamız lazım.
erkek.
çocuğu kafası gibi bir şey.
Yok. Bu
Gel
Siz bulun
benimki
gel
ben kürek.
değildir.
tamam, gel şurada
Kürek.
Denemeye bile gerek yok.
da var. Gel.
Kürek, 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 kürek. Nerede olur ki?
Burada bir kadının cesedi vardı sanki. Buna bir dene bakayım.
Benimki kız çocuğu gibi bir şey. Kız çocuğu.
Yok. Değil.
Gel burada bir tane daha var. Şuna dene. Allah oldu.
Aha.
Ha ben buldum.
Abi kürek lazım ya.
Tamam hadi gidelim.
Kürek arıyorum da bulamıyorum.
Evet küreğe ihtiyacımız var. Kürek nerede ki?
Yok burada bulamadım.
Abi orada
Hiç kürek görmedim ben oyunda ben.
içeride mi?
Bilmiyorum ki.
Bence dışarıdadır kürek yani.
Tamam sen dışarı bak. Biz içeri bakalım.
Ben dışarı, dışarı bakıyorum.
Bu değil.
Bu ne? Sopa.
Kürek.
Abi inliyor lan.
Kürek.
Burada bir tane medkit var.
Kürek.
Medkit'i şey yapalım.
Acaba şeyde mi kürek ya? Öteki tarafta mı?
Bahçeye bakıyorum ben abi de.
Abi bilmiyorum ki. İstersen birimiz de o tarafa baksın.
Bahçede yok gibi.
Ha, ne dedin abi? Öyle mi yapalım?
Ne tarafa?
Şey işte portaldan bak.
Anlamadım ki. Aa buldum. Yok kürek. Kürek değilmiş pardon.
Bizim anahtar lazım bize ya çok fazla. Mesela kütüphane anahtarı var mı sizde?
Bende var. Bende var.
Gelip açar mısın burayı?
Gelip açarım tabii de şey kürek bulamadım.
Dışarıda her yere baktın mı küreye? Ona göre bakacağım.
Yani abi her yere baktık herhalde ya. Kim düştü ya, ben mi?
Ne oldu? Bot gitti bot.
Hı. Hı.
Bot gitti, kameralar bozuldu amına koyayım.
Evet ya, bende de bozuldu.
Yok yok şey.
Hasan artık açacak mısın?
Ana dur buraya şey ya. Hala kürek bakıyorum da.
Tam buldum buldum küreği.
Buldun mu?
Buldun mu?
Dışarıda değil mi?
Yo kulübedeydi.
Dışarıda buldu bir de. Oğlum dışarıda işte Kerem.
Dışarıda işte kulübede.
Hı,
Nereye gömeceğiz şimdi?
geliyorum ben. Şey o bizim kafayı koyduğumuz yerlerin yanında kumlar var. Kumları var. Ona basıp gömeceksin.
Bak mesela gel buraya Kerem.
Tamam atıyorum buraya. Buraya atıyorum.
Tamam at. Sonra buraya gel girişe.
Kim güldü lan?
Bir.
Oğlum bu çok zor.
Bak kafaları koyduktan sonra yapsak daha iyiydi.
Gel.
Hani kürek kürek dediniz de.
Muhtemelen.
Dur, geliyor amına. Kim bu? Subutay abi gel bakayım.
Bir dakika, kameraları ayarlıyorum. Hemen döneceğim. Amına koyayım. Heh.
Babacım alt tarafı bir tane yaptık ya. Ne abarttın ama.
Bacım enaktarın neyini kodlayayım?
Heh, geldim. Nereye geleyim?
Bir tane daha yapayım mı?
iki üç tane kafa koyduk.
Yakma şey kürek
Onları kapat bence kürekle.
Yapayım ya, ne olacak ya?
Abi burada kulübe var.
yapma ya.
Kulübeye gelmen lazım.
Yap ya, ne olacak?
Yap. Hangi kulübe?
Çıldırsın onu.
Ben kaçıyorum amına.
Abi yapmasaydınız.
Abi
Bak hepsini bir anda yaparız. Ananı sikim gelme. Gelme. Gelme.
Kafaları alıyorlar ya. Kuşlar falan kafaları alıyor. Mezardan. Ben neredeyim amına koyayım?
aa,
Aa evet, öyle bir şeyler oluyordu bak sen deyince hatırladım.
Evet evet.
Harbiden. O yüzden gömmek gerekiyor koyunca.
Evet evet.
Bence ben diğerini de gömeyim hatta istiyorsun.
Gelme.
Kim yakalandı? Bana ne oluyor amına koyayım?
aa Kerem'e.
Ben diğerini de gömüyorum bak.
Beni de yakalamazdın.
Amına kodumun kuşu.
Yapma yapma. Kerem düştü.
Yapmamız lazım. Bu kafalar gidiyor yoksa.
Yap yap, ben Kerem'i kaldırırım. Yap yap.
Tamam.
Ne gülüyorsun?
Ben portaldan geleceğim. Portal attı beni. Geliyorum.
Ha, karı burada.
Karı burada evet. Ben ş-
Geldim.
Ananı sikim geliyor herhalde.
Geldim. Abi şurada var bak şurada.
Kadın amına koyayım, kargalar da geldi. Karga bana vuruyor.
Tamam ya bir şey olmaz daha üç tane var.
Karga bana vuruyor. Işık tuttu. Pilim bitti. Amına koyayım ya.
Abone mi dostu?
Geliyor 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 geliyor. Ananı sikim senin karga.
çık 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 çık.
Işık tutsana, ışık tut. Ya yavrum.
Niye ışık tutalım?
Benim burada medkit var.
Ananın amı gelme.
<laughs> Ne oldu Hasan?
Geldi ya.
Kolam bitmiş ya.
Ben nereye attı bu ya?
Kerem yaktığımız yer neredeydi?
Ne oluyor lan benim benim karı çok değişik.
Benim başım.
Aa burada kafatası var.
Abi medkit al gel.
Sağ ol bebişkom.
Ben,
Medkit al gel.
Oğlum ne oluyor?
ben nereye gidiyorum?
Ne oluyor bana?
Karga vuruyor karga. Yavrum gelsene benim yanıma.
Ana şeye koydum.
Bak burada iki tane pasta var.
Ee,
Pasta değil bana.
içecek aldım. Alamadım, aldım.
Heh, hani oğlum pasta?
Yerde iki tane pasta var. İçeceği nereye dökecektik ya?
Ben bak buraya bayağı loot koydum bak.
Karı burada. Karı benim yanımda bak.
Pastalar burada.
Karı benim yanımda.
Medkitler, içecekler burada.
Sakin olun.
Alkoller.
Bak bana şeyi göstersene.
Karı benim yanımda.
Şişeyi bırakacağım yer. Nerede oğlum? Kafam beynim döndü.
Şişe bende.
Şişe gel buradan gel.
Benim de kafam karıştı ya.
Gel.
Neredesin Kerem? Bu sen misin?
Zor bir map ya bu. Ama yaparız.
Evet.
Zor zor. Yaparız ama. Heh. Şunu
Ee, benim yanımda kit var. Uyandırabilirsiniz bak geldiğiniz zaman.
tamam geliyorum. Şu şişeyi şişeyi suyu döküyor musun? Ha. Ben su dökeyim, hazırda bulunsun.
Abi o şeye şeyi bak ilk öncelikle o yuvarlağa alkol döküyorsun. Sonra kafatasını yıkıyorsun. Sonra geliyorsun mesela koyuyorsun.
Biliyorum lan biliyorum. İlk ben yaptım zaten.
Öyle işte. Eyvallah.
Ben şu medkitleri alıyorum içeri. Üç tane medkit var.
Hasan, kütüphane burası Hasan.
Ne oluyor?
Gel gel gel.
Yemek var mı? Ay pasta.
Yine yine niye, niye çıldırdı ya?
Ne oluyor amına?
Ya.
Yine delirdi.
Abi geliyor. Abi geliyor.
Kapat kapat.
Kapat kapıyı.
<laughs>
Hani burada kafatası yok.
Şurayı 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 aç Rahibe.
Şurayı şurayı da aç Rahibe.
Burada bir yerde.
Kapa kapa.
Ananı sikeyim.
Kapat burada bir yer. <laughs>
<laughs>
Ben şu pastayı alıp gidiyorum kafatası bulmaya.
Abi ben, ben abi üstüne kapı kapatmasaydım o ölmeyecek.
Ya beni önden götürdüğünüz karı beni öldürdü ya.
Ne oluyor ya?
Bir de üstüne kapı kapatıyorum.
Amına koyayım ben de mi düştüm ya?
Abi, abi, abi bana karga vuruyor. Ne yapacağım?
Sen alttaki şeyi öldün. Alttaki şeyi öldün. Kargaya U V ışığını tutacaksın.
Sağ tuş, farenin sağ tuşu.
Işık tutacaksın kargaya.
Hemen iki dakikada öldüm ya.
Abi o alttaki şeyi direkt öldürüyor.
Nasıl öldün ya?
Alttaki yerdeki şeyler direkt öldürüyor.
Abi nereye gidiyorsun abi?
Ben ilk-
Ah yakışıklım.
O kim? Hasan dur. Hareket etme. Sen, sene burada.
Bak pasta var burada iki tane içeri atıyorum.
Ben bir tane pasta aldım.
Alın bu pastaları da iki kafa toplarız.
Tamam. Şimdi
Ben şişeye taktım şu an.
pasta ve kapısı.
Oğlum nerede karga?
Ben tüm anahtarlarımı kullanıp kullanmadığımı nasıl öğreneceğim veya öğrenebiliyor muyum?
Hiçbir fikrim yok.
Anlamıyorum. Sadece K'ye basıp anahtarlarını görebiliyorsun.
Tam dört tane var.
Ben şimdi buraya üç tane, üç tane şişe koydum.
Kürekle bir tane kafayı gömüyorum bu arada.
Gömersen çıldıracak. O zaman bir gard alalım biz.
Muhtemelen aynen. Yani
Ve gömünce çıldırıyor. Ananı.
Amına koyayım ya. Ben yine mi diye düştüm ya. Ya sikeceğim ha. Bu orospu çocukları takılınca da bırakmıyor.
bak burada pasta var.
İki tane kafayı alın o zaman ben gömeyim bunu direkt. Kurtlanmasın.
Göm göm.
İki kafa alın direkt öbür boyuttan.
Ben de bir kafa alıyorum. Ben de bir kafa alıyorum.
Delirdi orospu.
Bir kafa aldım geliyorum.
Anam.
Ananı.
Gitme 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 git.
Komutanım gitme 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 gitme.
Ya o karının portalın dibinde ne işi var ya?
Ama gitme dedim.
Orospu işte.
Ben o ben oradan kaçtım en son.
Tam ölürken duydum seni. Tam ölürken.
Burada var mı medkit görüyor musun?
Elimde kafa vardı bu arada. Elimde kafa vardı. Onu aldın mı?
Aşağıda var.
Alabildin mi veya?
Gitti o muhtemelen de.
Aa burada karı.
Medkit görüyor musun burada?
Altta görüyorum. Altta var.
Hiç e, yakında gözükmüyor.
Alt katta var.
Tamam Hasan. Hasan olduğun yerde kal. Abi sen düştün mü?
Ha ha ben de düştüm ya.
Şimdi ben Hasan'ı kaldırıyorum.
Tamam, kargalar var lan burada.
Abi sana geleceğim.
Burada biri var. Aa bak
Abi ben
Ben de portaldan
burada medkit var.
benim o. Benim o, hareket etme.
pasta alayım. Portala gideyim. O kafayı tutayım ben yine.
Kafayı tut ama orada şişe çok yok.
Sağ ol canım benim.
Rica ederim abim. Ben burada hepinize basmaktan.
Benim bas bize. Bu ne lan?
Az pastaları almışsınız.
Kuş.
Nerede? Aldınız mı kafaları?
Ya ben bir tane pasta al- amına kodumun kargası. Kalk siktir git buradan ya.
Hmm, Pasta buldum. Ee, Pişlenmiş domuz var.
Orospu çocuğu ölmüyor da.
Abi kafa nereye gitti? Lanet olsun sana.
Ee, bana kafalar
Gerçekten öldüm mü ben ya?
O ne lan?
Nasıl?
Ölmedim. Tamam, tamam bir şey yok.
Bacım vurma kafanı. Sakin ol ya.
abi boş ver. Delidir, ne yapsa yeridir, kaç. Öldün mü Hasan?
Dışarıda kafa var.
Değil mi? Ölmedim ölmedim.
Dışarıda kafa var. Pasta lazım. Dışarıda kafa var.
Dışarıda nerede?
Buradan gel. Bu direkt çıkış.
Bahçede misin?
Dışarı çıkış. Aynen. Kulübe tarafı. Kulübe tarafı.
Ha,
Allah kaç abi. Kaç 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 kaç. Burada da kaçacak yer yok amına koyayım.
geliyorum Kerem.
Gel. Kulübenin tarafındayım yavrum.
Aa domuz.
Neredesin sen?
Küflenmiş amına koyayım.
Canım geliyorum. Geldiğimi düşünüyorum en azından.
Gel burada.
Aa amına kodumun karısı ya. Abi direkt karşına çıkar mı ya?
Kerem sen burada mısın?
Tamam ben aldım bir tane pasta.
Ben ben dur dur gelme gelme.
Bir tane pasta aldım. Ha tamam.
Tamam, bunu ne yapacağız şimdi?
Abi kafalar az önce birkaç tane kafa
Gel.
Oradan değil, oradan değil.
gördüm. Üçü de yok şu an.
Öbür taraftan.
Ah arkadaşlar kafa buldum.
Ne oluyor?
Geliyorum.
Adamsın lan sen. Götür yıka.
Abi kit yok ki. Dur abi sen dur, ben bu kafayı götürüp geliyorum.
Git yıka git yıka. Kafayı yıka. Sen kafayı götür.
Evet, evet.
Subutay abi en son sen su dökmüştün değil mi?
Arkadaşlar kafa alkol var mı? Alkol var mı kafa yıkamak için?
Nasıl?
Üç tane var burada. Ben yıkıyorum Kerem.
Neredeler peki?
Tamam.
Gel gel.
Tamam geliyorum.
Rahibe bağlantı kesildi diyor.
Yo.
Nasıl yani?
Oyundan mı düştün?
Hayır.
Kerem
Yavrum bende şu an anahtar geldi. Kütüphane, ana yatak odası, mutfak, yemek odası.
Aa harbi oyundan düştüm. Ben niye düştüm oyundan amına koyayım?
Aa, benim de bağlantım kesildi.
nasıl yani?
Vallahi.
Anlamadım kartaneleri.
Size düş size düştüm dedi evet.
Yıkanmış kafayı bırakınca gidiyor mu?
Ya tam elimde kafa vardı ama ya.
Yok. Bağlantı kesildi direkt.
Tamam. E ne yapacağız şimdi?
Alt F dört mü bura?